Merhabalar Kalben Hanım.
Merhaba.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Kitap, albüm.
Evet.
Doğum gününüz de kutlu olsun ayrıca. Bugün sizin gününüz gerçekten tam anlamıyla.
Çok sağ olun. Şöyle ben tutayım isterseniz. Bugün benimle birlikte ürettiğim bütün dostların günü. Sadece benim değil çünkü romanın içinde de albümün içinde de o kadar kıymetli insanın emeği var ki. Her birinin adını zaten sürekli sosyal medyada, bütün mecralarda duyuruyorum. Burada tekrar Oscar konuşması yapmayayım, zaten kesersiniz büyük ihtimalle ama şunu lütfen kesmeyin. Bu romanı ve bu albümü birlikte ürettiğim bütün dostlarıma çok teşekkür ediyorum.
Biz hikayesini merak ediyoruz aslında. Nasıl yazdığınız kitabı, ne kadar sürdü, albümden, kitapla ilgili ne gibi bağlantılar var?
Albümü öncelikle anlatayım. 13 şarkı var. Sözlü müziği bana ait olan 8 tane prodüktörüz kadroda. Şarkıların düzenlemelerinde çok kıymetli müzisyenler var. Albümün melodilerini yaratan. 2 yıldır bu albüm üzerinde çalışıyoruz. Müzisyenlerin ve sahne emekçilerinin özellikle hayatlarının değersizleştiği ve sektörün tamamen yaşamının durduğu o 2 yılda biz motive olmak ve aslında hayata bağlanmak için bu albümü yaptık. Ben şarkıları yaparken ise aslında yıllar içinde bir yolculuktaydım. Çünkü 2009'dan beri romanı yazıyorum. 2019'dan beri de yazıyorum romanı. Yani karakterleri tanıyorum artık, hikayelerin içindeyim. Ama belki de insan çocukluğundan beri yazıyor oluyor. Yani yazarlık biraz da öyle bir şey ya. Ya da yeteneğinizin olduğu bir alanda bir şey üretmek. Yani yıllardır yapıyorsunuz ama sonunda bir ürün ortaya çıkmış oluyor.
Evet ama bu kitap 12-13 yılda çıktı ortaya diyebilir miyiz yani?
Diyebiliriz. Yani beslenme sürem o kadar uzun oldu bu ilk roman için. Zamanımın olması da çok keyifli açıkçası. Buradan yazarak ekmeğini kazanan herkese de özellikle sevgimi ve saygımı göndermek istiyorum. Çünkü çok özel bir meslek gerçekten. Özellikle de Türkiye gibi bunun kıymetinin de nadir bilindiği bir yerde bunu yapmaya çabalayan herkesi buradan sizin vasıtanızla tekrar öpelim. Benim yıllarımı aldı. İyi ki de öyle oldu çünkü en sonunda doğru ortaklarla bir araya geldik. Holden'le, Baran'la, Deniz'le bir araya geldik. İşte sevgili Filiz tanıtımımızı yapıyor mesela. Filiz Öcal harika bir kadın. Ekibimiz çok tatlı. Yani bazen bir şeyi yapmanızdan daha önemli olan şey onu yaptığınız insanların da çok candan ve güzel insanlar olması. Ben bu roman ve albümde böyle bir şans yaşıyorum.
Peki albümde dinleyici neler bulacak? Nasıl şarkılar var? Merak ediliyor.
Albüm kendini sevme yolculuğu, kendine şefkat vermeyi öğrenme yolculuğu, kendini suçlarından, hatalarından, basiretsizliklerinden, beceriksizliklerinden bağımsız bir yerde insan olarak görüp kabul etme yolculuğu, yaralarını görme yolculuğu bir insan olarak, annenden babandan gelen, okuduğun okullardan gelen, yaşadığın topraktan gelen ağrılarını hissetmek, kalbindeki, vücudundaki ve bu ağrıları paylaşınca hafiflediklerini fark etmek. Yani bu albüm benim için bir hafifleme, bir özgürleşme ve bir buluşma albümü. Bence söz yazımı olarak da vokal olarak da en özgür olduğum albüm. Bugüne kadar birlikte ürettiğim herkese de bana bu özgürlükte yoldaş oldukları için teşekkür ederim.
Hayırlısı olsun diyorum her şey için.
Sağ olun. Çok tatlısınız. Sağ olun.
Saçlarınızdan biraz konuşmak istiyoruz.
Hasan Yavuz eseri.
Gerçekten <laughs> çok sıra dışı olmuş.
Hasan Yavuz. Hasan Yavuz diye muhteşem biriyle çalışıyorum ve onunla dostum ve çok şanslıyım. Hasan'a bayılıyorum. Biricik Sıla'nın saçları da Hasan'a soruluyor. Benim de artık öyle. Çok gurur duyuyorum bununla, böyle aşırı mutluyum. Hasan'a teşekkür ederim. Makyajım için Erdem'e teşekkür ederim. Styling için Şeyma'ya teşekkür ederim. Böyle çok bugün böyle oldukça kadın yönlerimle mutluyum.
Evet, bu gece sizin için çok özel bir gece ve çok hazırlıklar da ne kadar sürdü merak ediyorum.
Evet. Biz aylardır bugüne hazırlanıyoruz. Çünkü aynı anda iki tane ürün paylaşıyoruz insanlarla. O yüzden bir yandan da plak hazırlıklarımız da devam ediyor. Onu da diliyorum ki 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'ne yetiştirmek istiyoruz. Çok fazla heyecanımız ve stresimiz vardı ve telaşımız vardı. O yüzden benimle birlikte bu telaşı paylaşan bütün herkese teşekkür ederim. Bekleyenlere çok teşekkür ederim. O kadar güzel yorumlar var. O kadar güzel mesajlar alıyorum şu an. Kitabı okuyanlar, şarkıları dinleyenler, klibimizi kaybolmuş izleyip hislerini benimle paylaşanlar. Klibimiz için yine buradan sevgili Dilan Bozyel'e, Çisem Baydar'a, Evrensel Duman'a teşekkür edeyim. Yani çok şanslı ve çok mutlu bir dönem. Gerçekten çok böyle iyi hissediyorum yani şu an. Sonunda emeklerimize değdi. Bugün herkesle her şeyi paylaştık.
Bu güzelliklerin yanında aşkı da bulmuşsunuz geçtiğimiz günlerde.
Tatlılığa bak.
Fotoğraf paylaştınız, oradan öğrendik biz de.
Ne tatlısınız öyle.
Salih Bey'le ne kadar oldu beraberliğiniz, nasıl gidiyor?
Eylül'de tanıştık ve Eylül'den beri de böyle birbirimizi tanıyoruz, anlıyoruz, insanca konuşuyoruz. Sevgi veriyoruz birbirimize. Benim mesleğimde bir kadın olunca insan belki mesleğin başında bunları anlayamıyor ama zaman ilerledikçe karşınızdaki insanın size kıymet vermesi, sizi anlaması, sizi kadın ya da erkek diye değil de insan olarak görmesi, sizi işte sevmesi ve şefkat vermesi size, bunlar yaş aldıkça galiba daha değerli şeyler oluyorlar.
Değerli.
O yüzden de bunlar insan içinde o havai fişekleri patlatıyor, o çiçekleri açtırıyor. Dilerim mutlu olalım. Mutlu olmayınca da yollarımız ayrılır ama dostluk baki kalır zaten. Ama mutluluk şu an hayatımın her yerinde ve ben de çok şaşkınım gerçekten.
Allah mutluluğunuzu bozmasın.
Sağ olun.
Kendisi buradan pek yalnız bırakmamıştır diye sizi umut ediyoruz ama.
Her yere geç kalır, birazdan gelecektir mutlaka. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Bay bay.
Hayırlı olsun her şey.
Çok tatlısınız. Neler soruyorsunuz?